Evet gerizekalı, planını anlat Belocistan. Camdan kaçacağız ama Bebek Türkistan'ı sonra alacağız.
Ona onslik ver manyak.
Tamam tamam, ne kızıyorsun? Arkadaşlar sıra Hindiçin'e yani Indoçina'ya. Önce aracı sürmeye çalışacağız, sonra araç tekrar bozulsun, Belocistan'ın dediği gibi camdan kaçacağız.
A bot.
Sence bu minibüsü nasıl çalıştıracağız? Bebek Türkistan'ı yakarak.
Sapık seni.
Kalk üstümden gerizekalı. Önce balta alıp kapıyı kıracağız, sonra kaçacağız.
Kap kıracağız veya kan.
Kapıyı kendi imkanlarla kırkaz.
Cap kendi imkanlar misla
Demirle kapıyı kıyacağız. Kardeşimin dediği gibi demirle kapı kıracağız. Tabii ki Bebek Türkistan'ın dediği gibi demirle kapı kıracağız.
N E.
Yok biraz mzakuz tutam isterseniz.
Önce birisinin bizi kurtarmasını bekleyeceğiz. Sonra kurtulacağız.